Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dükkandan bir şey alacağız. Özel bir çok güzel bir tane makine var. O makineyle ineceğiz. Arkadaşlar oyun başlıyor. Evet arkadaşlar, murder oldum. Şimdi arayacağız adamları. Ana bir tane takipçim işte orada oturuyor. Çat diye kestim gitti. Arkadaşlar şimdi o makineye gideceğiz. Makine çok güzel bir. Evet o yatıyor şöyle. Arkadaşlar girdim. Şu an adam taratıyor beni. Bak neymişim, bak bak bak, görüyor musun? Bak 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 bak. Neymişim gördüm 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 gördüm. Çat. Gel bakın böyle olduğumu gösteriyor. Kırmızı yandı. Adam hiç görmedi. Ben onu kesiverdim. Evet şimdi aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar size bir tane gizli bölümü göstereceğim. Masanın altı. Orası çok değişik bir yer. Girelim. Arkadaşlar kesiyoruz ve kestik. <laughs> Arkadaşlar bakın. Buraya gelip benden saklanacaklarını sanıyorlar. Nereye gittim. Evet arkadaşlar, Victory. Victory. Victory.
Öbür odalarımı size göstereceğim.
Ama şu an Victory aldığım için şimdi gösteremeyeceğim. Evet arkadaşlar, Innocent'im, şimdi size şeyleri göstereceğim. Odalarım. Ha, sen misin katil, söylesene. Yok değilmiş. Herkes saklıyor şu an. Ama birazdan belli olacak. Bak burası boş. Ama en son buradan murder geçmiş, taratmış. Bu tarafta murder var o zaman. Arkadaşlar maalesef gösteremeyeceğim. Bir murder'a baksanız iyi olur. Hemen bakalım. <laughs> Adam var bir tane, hemen keserim. Kart. Aha. Benden kimse kaçamaz. Adamlar beni taratıyor değil mi ne ya? Arayalım adamı çalışlar.
Evet. <laughs> Şöyle geçelim. Burada yok. Şuradan geçelim. Hop. Aha, buradan çat.
Son bir adam kaldı. Acaba kim?
Hayır, bir adamdan var ya.
Yok, herkesi kestim evet. Şimdi adam bulacağım.
Evet. Şimdi öbür tarafa gidelim şuradan. Alttan geçelim. Alttan geçiliyor herhalde. Oy, geçelim. Arayalım.
Çat!
Yeah, Victory.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz.
Bye bye.